Şimdi biz bilmiyoruz da cinlerin varlığı var. Cinler şu anda yanımızda oturuyor, görmüyoruz. Şimdi ezan okunduğu zaman cinlerle şeytanlar sıkışmaya başlıyor. O kükremeden dolayı da köpekler hissiyatı olduğu için ulumaya başlıyor. Bir de
Niye sekiz tane gerçek normal yapmıyor?
Baba nasılsın, iyisin?
Zehra, Zehra oluyor mu? Zehra oluyor.
Annem nasıldı?
Annemin kızı yaptı, benim o zaman. Etek giydirdiler ona. Evet. Zehra kızı değil o zaman.
Arkadaşlar şimdi bir video çekimi yapacağız.
Video çektiler bir dakika.
Evet, Emrah'a bak. Emrah iş başında.
Aleykümselam. Evet değerli seyirciler, Iğdır ili Karakoyun ilçesi Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün özellikle çocukluk arkadaşlarımızla bir araya geldik. Hasret giderdik. Birçoğumuz eğitim veya iş amacıyla ülkemizin çeşitli yerlerine veya yurt dışına, Almanya, Hollanda veya Fransa gibi yerlere giden çocukluk arkadaşlarım aramızda. Önce bugün bu çay soframıza katıldıkları için teşekkür etmek istiyorum. Tekrar her birine hoş geldin diyorum. Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Böyle sırayla yürek sözlerini alabilirsin. Değerli güzel oğlum Emirhan çekim yapmakta bu arada. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Böyle sırayla.
Ben Muhittin Demir, Sefer'in arkadaşı, dostluğumuz, yoldaşlığımız bebeklikten beri geçip geliyor zaten. Bahçemiz aynı, bağımız aynı yerde olduğundan çok da dövüşmüşüz, çok da dostluk çekmişiz. Ama Bunu anlatayım bir gün de kardeşiyle amcası oğluyla beni döveceklerdi de Allah rahmet eylesin.
Ya helallik istiyor.
Babası beni ancak kurtardı. Bir Sefer diyende bu kaçtı. Elə bir kurtuldum zaten. Yoksa beni güzel döveceklerdi. Anım oydu. İyi ki varsın Sefer. Allah razı olsun. Böyle bir mutlu güne, böyle bir güzel akşama bize davet ettiğin için sağ olasın kardeşim.
Eyvallah. Şeref verdiniz.
Ben Bayram Polat. Ben Sefer kardeşimle 11 sene, çocukluğumuz tabii var. 11 sene aynı sınıfta, hemen hemen aynı sırada beraber geçirdik. Tabii ondan sonra ayrıldık. Epey bir ayrılık yaşadık. İşte herkes işte hayat şartlarına göre işte birimiz İstanbul'a, birimiz işte başka ülkelere, yurt dışına dağıldık. Ama toplandık bugün burada. Bu Sefer kardeşimizin sayesinde bugün çok şükür buraya toplandık. Bir muhabbetimiz oldu. Geçmiş günlerimizi andık. Çok da güzel oldu. Sık sık bunu aslında diğer arkadaşlar da toplanıp bu şekilde yaparsak aslında nasıl diyeyim, böyle bir huzur geliyor bize böyle.
Sıla-i Rahim işte, güzel bir hasret gidermiş
Güzel bir hasret gidermiş oluyor. Bize bir huzur geliyor. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sefer'e ver elini.
Sönmez yani. Sefer kardeşim, bu ata ocağını açmakla ne kadar güzellik yapıpsın. Bak, yıllarca yıllarca birbirimizden uzak olduğumuz arkadaşlarımız bir araya gelmişiz. Abdullah Taşbağ, Muhittin Demir, Ali Bay, Bayram Polat, Zafer Dalga, Sübhan.
Dalga.
Milli gururumuz.
Evet. Vallahi yani bu güzelliği daha da genişleyecek inşallah. Daha çok arkadaşlarımız bir araya geleceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Anmak güzel bir şey ya.
Teşekkür ederiz.
Birlikte olmak güzel bir şey bence.
İyi ki varsın Sefer.
Ben Sübhan Dalga, Sefer'le xalaoğluyuq. Çocukluğumuz beraber geçti. Okul yıllarımız beraber, her zaman İstanbul'da da yanına gittim. Yani sık sık görüşürüz. Her zaman buraya geldiği zaman bensiz bu şey olmur zaten. Beni hep çağırar buraya.
Sen bensiz toy olmaz yani.
Çok sever beni, ben de onu çok severim. Ama müstezafsız da tadı çıkmaz yani.
Ha, bak müstecabı da andık bu arada.
Daha güzel olardı.
Evet.
Herkese selamlar.
Selam olsun,
Buradaki arkadaşlarım da çok değerli arkadaşlardılar.
Eyvallah.
Diyeceklerim bu kadar. Seferden her zaman gurur duymuşum.
Ben Zafer Suol, herkese selamımı söylüyorum. Allah var eylesin buraya. Soframız şen olsun.
Allah var eylesin. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ali Bey çocukluk arkadaşım aynı zamanda.
Ben de bu toplantıda, bu birlikte çok memnun olmuşam. Hamınızdan Allah razı olsun. Gerçekten duygulanıram, indi diyecek bir şey tapamıram. Ama çocukluğumuz beraber geçmiş, hayatımız beraber geçmiş. Aç kalmışız, susuz kalmışız. Belki bölüşmüşüz.
ekmeğimizi
Belki ekmek üstünde benim oldu, senin oldu demişiz. Ama gerçekten bu birlik beraberliği ele geçmez. Bu birlik beraberliği yaptığı için buna başta teşekkür ederim. En başta. Bu birlik olduğu için hepinize teşekkür ederim ki gururlanırım yani, bir başka olurum. Çocukluğuma gedirəm, bir daha dönürəm. Gedirəm, bir daha dönürəm.
Ata Ocağı ile ilgili ne düşünceniz? Böyle bir ata ocağı oluşturmamızda burada tarihi geçmişinizi görebildiniz mi? Bir de Abdullah Bey'i de dinleyelim.
Ben öncelikle bu videonun sayesinde bizi izleyen ve yıllarca görmediğimiz çocukluk arkadaşlarımız, okul arkadaşlarımızın hepsine sağlık, mutluluk, huzurlu yaşamlar dilerim.
Ne kadar güzel.
Sefer arkadaşımın da yapmış olduğu ve kendisinden duymuş olduğum bir sözle burayı tamamlamak isterim. Güneşin doğduğu yerde güneş gibi bir eser. Kendisine çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Ağzına yüreğine sağlık. Bura aslında bizim geçmiş kimliğimizi aslında yansıtıyor arkadaşlar. Bu tamam belki ben girişimci olarak bir şeyler yapmaya çalıştım ama hepinizin burada emeği, hepinizin burada katkısı ve desteği oldu. Buradaki amacımız geçmişimizi bugünkü gençlerimize iletip üzerlerinde tarih bilinci oluşturmak. Gelecek nesillerde en azından burada dedelerimiz, babalarımız, atalarımız hayatlarını nasıl idame ettirmiş, hem kültürüyle, sanatıyla, aynı zamanda tarımcılık, hayvancılık, Ve çocukları nasıl büyütmüşler, hangi aletlerle nasıl çalışmışlar, bunları yansıtıp en azından onları da yad ediyoruz. Bu vesileyle tüm geçmişlerimizi Yüce Rabbim rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin. Bu görmüş olduğunuz Karakoyunlu Ata Ocağı'na emeği olan, desteği olan herkese de huzurlarınızda ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve buradan tüm dostlara selam gönderiyoruz ve bir daha buradan ilan etmek istiyorum. Evinde, eşiğinde, bağında, bahçesinde böyle eski ev aletleri, tarım aletleri varsa getirsinler, atalarının adını burada yaşatalım.
Çapasından, ne var, ne var?
evet, Buraya koyalım, adlarını yazalım. Bu ata ocağı Karakoyunlu Iğdır ve tüm Türk halkının ata ocağıdır. Tekrar katkısı olan, desteği olan herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Değerli arkadaşlarım da bugün bu çay sofrasına davet ettik. Teşrif buyurdular. Onların da ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim sağlıklı, huzurlu, güzel ömürler versin. İnşallah her zaman böyle güzel günlerde bir araya gelelim. Böyle her zaman birbirimizi hasretle, sevgiyle, saygıyla yad edelim. Ve bu güzellikler de gelecek çocuklarımıza, torunlarımıza, evlatlarımıza bir yadigar olarak kalsın diyorum. Tekrar herkesi Iğdır'dan, Iğdır ili Karakoyunlu ilçesi, Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz efendim.
Allah var etsin seni.
Allah var etsin.
Allah var etsin.